Merhaba, bu videoda sizlere ZWCAD içerisinde hesap makinesinden bahsedeceğim. Quick Calculator olarak hes-, e, kullanmış olduğumuz hesap makinesine komut satırına Q C yazarak ulaşabiliyorsunuz. Komut satırına bu şekilde komutu girdikten sonra karşımıza hesap makinesi çıkıyor ve burada bir takım işlemlerinizi kolaylıkla gerçekleştirebiliyorsunuz. Standart dört işlem haricinde diğer, e, bilimsel çalışmaları da burada gerçekleştirebiliyorsunuz. Alt taraflara bakacak olursanız sinüs, kosinüs, tanjant, logaritma, on üzeri x gibi değerleri, e, buradan da bulu-, bulabilirsiniz. Hatta birim değiştirme, e, şeklinde bazı özellikleri de var. Örneğin herhangi bir uzunluğu farklı bir, e, birime değiştirebilirsiniz. Bir metreyi, e, bakacak olursanız mesela inçe çevirebilirsiniz buradan. Aşağıda girmiş olduğunuz herhangi bir değeri doğrudan değiştirme işlemi gerçekleştirecektir. Penceremizi biraz daha aşağı doğru çevirirsek. Örneğin on altı birimlik bir değerin karşılığını alabileceksiniz. on altı metrelik bir ölçüyü. Burada, e, hesap makinesinin bize bazı kazandırdığı fırsatlar ve imkanlar da var. Örneğin, e, bir parçanın ölçümünü burada alıp, e, hesap edebilirsiniz. Mesela şurada iki tane noktanın şu uç noktadan şuradaki uç noktaya doğru tıklıyorum ve bakın burada mesela iki yüz birimlik bir ölçü yakaladı. Bunu ikiye böl diyorum. Eşittir dedim. Ve şimdi yeni bir çizgi oluşturacağım. Line komutuna girdim ve başlangıç noktasını, e, buraya yapıştırmak istiyorum mesela. yüz yazdım veya bir uzunluğu buraya girelim. Bir başlangıç noktası vereyim ben. Şöyle olsun. Şurada bir başlangıç noktası vereyim ve uzunluğu yüz olacak şekilde yapıştırmak istiyorum. Bunun küsuratlı bir rakam olduğunu düşünün. Hani ben bunu elle beraber yazabilirim ama şöyle yüzü işaretlediğinizde bakın burada doğrudan komut satırına yapıştırma işlemi gerçekleştiriyor ve yüz uzunluğunda bir çizgiyi bir araya getirebiliyorsunuz. Başka bir örnek verecek olursak, e, şurada sil ve, e, history clear ile beraber işlemleri temizledim. Mesela I D point ile doğrudan bir koordinat alabilirsiniz. Mesela şuradan bir koordinat almak istiyorum. Şu noktanın koordinatını ben görmek istiyorum dediniz. Buraya gelip üzerine tıkladığınız takdirde size koordinatın kaç olduğunu gösterecektir ve daha kolay bir şekilde bu koordinatı bölüntüleyebileceksiniz. Buraya tıkladım, bakın iki yüze iki yüz koordinatını bana gösterdi. ikiye böl dedim. Mesela yüze yüz koordinatı buradan çıktı. Yeni bir line oluşturuyorum ve buradaki çıkan değeri komut satırına paste yapıyorum. Yani başlangıç noktam burası diyorum. Enter tuşuna bastım. Bakın çizmiş olduğum karenin tam orta noktasını yakalamış oldu. Buradan itibaren istediğim noktaya doğru bir yakalama işlemi gerçekleştirebiliyorum. Gördüğünüz gibi hesap makinesi gerçekten, e, hani kullanıma başladığınız zaman faydalı olabilecek bir yapıda, e, özellikle. Dolayısıyla buradaki, e, ölçülendirme ve, e, komut satırına veri gönderme özellikleri sayesinde çizim içerisinde yapacağınız birçok hesaplama işlemini buradan gerçekleştirebilirsiniz. E, çizim araçlarını hızlı kullanmamız açısından bizlere büyük fayda sağlayacak bir komut aslında. Komutu tekrar bakacak olursak Dediğim gibi komut satırına Q C, bir an klavyem çalışmadı. Evet. Q C yazdıktan sonra e, komutum doğrudan çalışıyor ya da Tools altında Palettes bölümüne geldiğinizde bakın burada Quick Calc butonunu göreceksiniz. Bu butona basmak suretiyle komutu tekrar çalıştırabilirsiniz. Şurada e, Clear History var. Daha önce yapılan işlemleri temizler ya da burada Clear komutuna basarak bu bölümdeki komuttaki e, verileri silebiliyorsunuz. Aşağıda göreceğiniz üzere hafızaya alma ve hafızadan çağırma gibi komutlar da mevcut. Parantezli işlemleri de burada gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da bizler için büyük bir avantaj haline geliyor. Evet, bu dersimizde de sizlere pratik bir şekilde e, ZWCAD içerisinde hesap makinesi komutunu aktarmış olduk. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.